Merhaba arkadaşlar, JAMINATION 5'e hepiniz hoş geldiniz. Ben organizatör topluluklardan 9 Eylül Üniversitesi Proje ve Oyun Geliştirme Topluluğu Başkanıyım. İsmim Bilgehan Erten.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de organizatör topluluklardan biri olan 9 Eylül Üniversitesi Proje ve Oyun Geliştirme Topluluğu'ndan Süheyla Uygur.
Jam sunumundan önce ilk kez yapıyor olduğumuz bu girişimden biraz bahsetmek istiyorum izninle Süheyla. JAMINATION 5, farklı üniversitelerden 10 organizatör topluluğun birlikte gerçekleştirdiği kolektif bir Jam etkinliği. Ve bu Jam bizler için çok özel bir etkinlik. Ana organizatörümüz OTG başta olmak üzere katılan ve destek çıkan tüm topluluklara ayrı ayrı teşekkür ediyor. Gelecek yıllarda da işbirliğimizi devam ettirmeyi ve bu etkinliği bir gelenek haline getirmeyi istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz ve bunun için umut ediyoruz. Bu etkinliğimiz 48 saat sürecek bir Jam etkinliği. Organizatör topluluklardan bir kısmı çevrim içi, bazıları yüz yüze bu organizasyonu gerçekleştiriyor olacaklar. İTÜ, Beykoz, Marmara, Sabancı Üniversite toplulukları yüz yüze organizasyon gerçekleştiren topluluklarımız. Çanakkale, Bahçeşehir, METÜ, 9 Eylül, Boğaziçi Üniversitesi toplulukları çevrimiçi olarak organizasyonu gerçekleştirecekler. Süheyla, istersen sunum içeriğinden akış olarak biraz bahsedebilir misin?
Tabii hemen sunumun akışına geçelim. Önce sponsorlarımız, genel programın işleyişi, Jam'in tadı ve unutmamamız gerekenler hakkında bilgi vereceğiz. Ardından Discord kullanımı, ekipleşme, Jam ve kurallarımıza dair açıklamalarımızı yaparak hep birlikte Jam temasını öğreneceğiz. Şimdi Bilgehan'ın daha çok sevdiği bir konuya geçelim. Bilgehan, bahsetmek ister misin?
Evet, sponsorlar konusu benim sevdiğim bir alan çünkü destekçilerimizden bahsetmek benim hoşuma giden bir durum. JAMINATION 5 ana sponsorumuz da DigiGame. Başta DigiGame olmak üzere yüz yüze organizasyon gerçekleştiren topluluklarımızı sponsorları olan OTG kolumuzun sponsoru Tailwords ve Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na, Beykoz kolu sponsorumuz Linktree'ye JAMINATION 5'e verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Şimdi ana sponsorumuz DigiGame'i yapacakları konuşma için yayına davet etmek istiyorum. Sevgili Doruk Bey, DigiGame'den bizim aramızda olacak şu anda.
Merhabalar, geldim ben.
Merhabalar Doruk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Gerçekten TRT1 Türkçesiyle
<laughs>
nizami hostlar gibi bir açılış yaptınız.
Evet, yani diken üstünde <laughs> olmak böyle bir şey.
Bir yerden mi okudunuz yoksa böyle doğaçlama mı konuştunuz?
Hem okuduk hem doğaçladık gibi söylenebilir aslında.
Tebrik ediyorum sizleri.
Sağ olun, teşekkürler.
Aynı zamanda bu güzel etkinlik için de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii Türkiye hani oyun sektöründe çok önemli bir noktaya doğru hızla ilerliyor. Mobilin başlattığı ivme, Hyper Casual stüdyoların başlattığı ivme, sonrasında Indie oyunların, PC oyunlarının da buna katkısıyla daha da hızlı bir şekilde büyüyecek. Biz de burada olmaktan, hani sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyuz. Zaten hani bizler daha event içerisinden gelen bir ekibiz.
Hı hı.
Hani her sene onlarca etkinliğimiz var. Kendimizin de yaptığı, gidip destek olduğumuz, sponsor olduğumuz ya da operatif olarak girip yapılmasına yardımcı olduğumuz etkinlikler var. Bunların içinde oldukça açıkçası hani gençleri gördükçe bir moral geliyor bize, bir çalışma azmi şevki geliyor. Peki biz ne yapıyoruz? Kısaca çok ondan da bahsedip sizleri hani etkinliğinize geri bırakayım. Bizler aslında 2013 yılında e-spor sektörüyle oyun işlerine girdik. Sonrasında 2020 senesinde ilk kez yaptığımız Next Game Startup yarışmasıyla aslında oyun sektöründe desteklemek amacıyla bir etkinlik serisi başlattık. Bu birazcık aslında e-sporun yanında sosyal sorumluluk gibi düşündüğümüz bir şeydi. Ama bu sektördeki eksikliği görünce ve oyun ekipleriyle bir arada çalışmaya başlayınca onlardan da gelen talep üzerine profesyonel olarak sektör içerisinde yer almak durumunda kaldık. Ve basit bir girişimcilik yarışmasından başlayan süreç şu an aslında 20'ye yakın bir ekiple birlikte çalışır noktaya geldik. Bu ekiplerimizden iki tanesi mobil oyun geliştiriyor. Bir tanesi Hyper Casual, bir tanesi de Idle oyunlar geliştiren bir ekip. Geri kalan ekiplerimiz ağırlık tamamı Steam'e indie oyunlar geliştirmeye çalışıyorlar. Bunlardan bir kısmı bizim de önderliğimizde yatırım aldılar. Bir kısmı zaman içerisinde şirketleşti. Bir kısmı halen hani şirketleşmedi ama oyun yapmaya devam ediyor. Gibi gibi farklı aşamalarda çalışıyorlar. Bizim tarafta tabii oyun geliştiren ekipler dışında farklı farklı şirketlerimiz de var. Kendimizi konumladığımız nokta aslında indie oyun geliştiricilerine ve genel olarak oyun geliştiricilere çeşitli farklı alanlarda destek sağlamak. Bunlar nedir? Mesela Gamigate diye Steam pazarlaması özelinde hizmet veren bir şirketimiz var. In the World diye 13 farklı dilde yerelleştirme yapan bir şirketimiz var. Onun dışında C4 Game diye oyun fiyatları listeleyen bir sitemiz var. Oyuncu Bülteni diye bir haber sitemiz var.
Bunun dışında çeşitli danışmanlarımız var. Ekiplerimizin trailer ihtiyacı olduğunda, işte UX UI design'ında desteğe ihtiyacı olduğunda, bir oyunun hikayesi, oyunun işte game design'ı konusunda desteğe ihtiyacı olduğunda biz kendi danışmanlarımız ya da DigiGame içerisinde çalışan arkadaşlarımız aracılığıyla bu girişimlere destek oluyoruz. Onun dışında Publish the Game Jam diye bir kendi inisiyatifimiz var. Burada da hedefimiz aslında <clears throat> bir aylık bir süreçte içerisinde hani 48 saatlik offline bir maraton da olan bir süreçte oyunun tamamlanmasını sağlamak ve sonrasında da bunu Steam'de yayınlamak. Şu ana kadar 4 tane oyun yayınladık. Bundan sonra bir ses geliyor, birisi konuşuyor ama devam ediyorum ben. 4 tane oyunumuzun lansmanını yaptık. 5 tane oyunumuz da Publish the Game Jam 2'de tamamlandı ve önümüzdeki günlerde Next in Game Steam Publisher'ında yayınlanıyor. Yani biz Steam'de oyun publish eder bir duruma da geldik bu süreçte. Bunların hepsi tabii ki bu Game Jam ekipleri, girişimci ekiplerin talepleri doğrultusunda bizim yaptığımız şeyler. Özetle bunları yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde de Eylül ayında Next Game Startup, yani bütün bu işlerin başladığı projemiz gerçekleşecek. Finalini yine İzmir'de Internasyonel Fuar sırasında Kültür Park'ta yapacağız.
Hı hı.
Yanında güzel konserlerin olduğu çok güzel bir etkinlik İzmir Internasyonel Fuarı. Zaten İzmirli arkadaşlar biliyordur, İzmirli öğrencilerimiz.
Evet.
Oraya hepinizi bekliyoruz. Gelin, çeşitli farklı söyleşiler de oluyor, konuşmalar da oluyor. Eğer oyununuz varsa başvurun. Halen başvurabiliyorsunuz nextgamestartup.com sitesinden. Bunun dışında bize ulaşmak için hani chat'teki linkler muhtemelen paylaşılmıştır. Sosyal medyamızdan bizi takip edebilirsiniz.
Evet, moderatör arkadaşlar paylaşmışlardır.
Aynen, yani mümkün olduğunca çok özellikle indie oyun geliştiricilerin yanında bulunabildiğimiz her yerde bulunmak istiyoruz. Hani genel olarak ben böyle özetlemiş olayım. Zamanımı da aşmadan.
Yani ben şunu söyleyebilirim. Bütünüyle konuyu ele almanız benim en çok dikkatimi çeken nokta. Yani sadece oyunu geliştirme aşamasıyla alakalı değil, her aşamasında var olmaya çalışmanız benim dikkatimi çekiyor. Next Game Startup'ta da benim dikkatimi çeken oydu. Bahsetmeniz de bence süper oldu. Yani ben İzmir'de okuyan bir öğrenci olarak <laughs> mutlaka orada bulunacağımı söyleyebilirim. Bu konuyla ilgilenen arkadaşlara da tavsiye ederim kesinlikle.
Sözlerimi tamamlamadan ek bir hani sizlere naçizane bir tavsiye <laughs> vermek istiyorum. Benim gördüğüm indie ekiplerdeki en büyük problem, Publish the Game Jam'i de başlatmamızın sebebi bu.
Hı hı.
Herhangi bir oyun yayınlama tecrübesi olmadan küçük ekiplerle 1,5-2 senelik projelere girmek genellikle bir projenin fail etmesine sebep oluyor. Bizim en çok gördüğümüz hata bu. Dolayısıyla hani bütün arkadaşlara şeyi tavsiye ediyorum. Küçük projelerle başlayın. Oynanabilir demolar çıkartın. Oynanabilir oyunlar çıkartın. Küçük olsun, kötü olsun hiç önemli değil. Bir aylık bir proje planlayın. Sonra bir aylık daha planlayın. Bir aylık daha planlayın. Hani o proje bitirme refleksini kazanın. Sonrasında yavaş yavaş büyütün ve hayalinizdeki projeyi işte 4. 5. projenizde yapın mutlaka. Böylelikle aslında bitirilebilir daha gerçekçi bir hani iş yapıyor olacaksınız. Hani naçizane onu da burada sosyal sorumluluk şeyimde vermiş olayım.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Hepinize başarılar diliyorum.
Çok sağ olun verdiğiniz tavsiyeler için de, tanıttığınız etkinlikler için de, desteğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Her zaman. Ben teşekkür ederim.
Konuşmaları için Doruk Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Game Jam etkinliğinin ilk gününden bahsedelim. Saat 7-7.30 arasında şu an gerçekleştirmekte olduğumuz açılış sunumu ile başlıyoruz. Sunumun hemen ardından konferans salonu kanalında toplanıp hep birlikte tanışma kısmına geçeceğiz. Bu bölümde ne tarz alanlarla ilgilenip ne tür oyunlar yapmak istediğimizden bahsedeceğiz ve bu şekilde de ekipleşip Jam'e hazır bir şekilde katılmaya çalışacağız. Ekipleştikten sonra saat 9.30 civarında 2 gün sürecek keyifli bir oyun geliştirme maratonuna başlıyor olacağız. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece saat 2 ve 4 arası gün sonu sohbetleri etkinliğimiz var. Gün sonu sohbetleri Jam'in getirdiği o yorgunluğu eğlenerek üzerinden atmak ve diğer katılımcılarla kaynaşmak için düzenlediğimiz bir etkinlik. Böylece içimizi ısıtacak, sıcak sıcak yapacak oyunlar oynayarak gecemizi renklendirebiliriz mesela. Tabii bu etkinlik sırasında da oyun geliştirme süreci devam ediyor olacak. Bu sebeple etkinliğe katılımınız isteğinize bağlı. Ve geldik pazar gününe. Cumartesi gününde olduğu gibi normalde 2-4 saatler arasında olan sizin isteğinize göre bir saatte gerçekleşecek bir gün sonu sohbeti yapacağız. Pazar günü içinde 6.30'a kadar yine aynı şekilde tam gaz oyun geliştirmeye devam ediyor olacağız. Pazar günü sona bıraktığımız işleri tamamladığımız için genelde çok yoğun geçiyor ve işlerimizi yetiştiremeyebiliyoruz. O yüzden planlamanızı iyi yapmanızı tavsiye ederim. 6-7 arasında ise artık oyunlarımızı sunuma hazır hale getirip itch.io'ya yüklüyoruz arkadaşlar. 7'den sonra ise oyun sunumları var.
Oyununuzu bitirmekte, yüklemede vesaire herhangi bir sıkıntı yaşarsanız oyundan ekran fotoğrafı veya videosu alarak sunuma çıkabilirsiniz ki Jam'de oyun bitirememek kesinlikle bir suç değildir. 8-10 arasında da sizi kulise alarak oyunları sunuyor ve ardından bir kapanış konuşması yaparak etkinliğimizi sonlandırıyor olacağız. Eğer hala dayanabilecek durumdaysanız Game Jam sonrası sohbetimize katılarak Jam tecrübelerinizi anlatıp yorgunluğunuzu bizimle beraber atabilirsiniz. Şimdi Jam'in tadını nasıl çıkarılacağına geçelim. Bilgehan, senin bir Jam'in tadını çıkarmak için tavsiyelerin ne olur? Bize tüyo vermek ister misin?
Tabii yani bazı tüyoları konuşalım. Bir Game Jam etkinliğinde nasıl keyifli vakit geçiririz? Hem Game Jam'in tadını çıkarıp hem bu süreci nasıl verimli hale getirebiliriz? Bazı başlıklara değineyim. Jam etkinliklerinin en ayırıcı özelliği belirli bir süre kısıtıyla hızlı bir geliştirme süreci oluyor olmaları. Daha öncesinde sürekli ertelediğiniz, kendinizi geliştirmek istediğiniz ama işte zaman ayırmadığınız, belki de ayıramadığınız alanlarda ilerlemeniz için bir fırsat oluşturur aslında Jam etkinlikleri. Ve bunun yanında sizinle benzer durumda olan pek çok insanla bir arada bulunduğunuz bir oyun geliştirme formatıdır. Haliyle Jam'in tadını çıkarmak için ekipleşme ve iletişim çok önemli. Bir ekiple veya şu anda tek başınıza çalışıyor olabilirsiniz. Ancak Jam etkinlikleri özellikle de JAMINATION 5 gibi pek çok farklı yerden insanı bir araya getiren Jam'lerde bu birliktelik kaynaşmayı hep beraberinde getirmiştir. Bu sayede bireysel katılımcılar var olan ekiplerle, var olan ekipler de diğer ekiplerle iletişime geçmiş olur. Bu iletişim sağlanmış olur. Bu konuları es geçmemenizi öneririm. Oyununuzu geliştirirken bunları dikkate almanızı öneririm. <laughs> Ve tabii ki eğlenmeyi de unutmamanızı tavsiye edebilirim. Ama eğlenceden bahsetmek hem kolay hem keyifli. Ancak dikkat etmeniz gereken bazı konular var arkadaşlar. Kısıtlı sürede hem eğlenip hem de oyunumuzu geliştirirken haliyle çok koşturuyoruz, çok yorulabiliyoruz. Ama <laughs> ruh ve beden sağlığı insan hayatında çok önemli şeyler. Havaların ısındığı şu dönemde açık havayı, güneşi ihmal etmeyin, beslenmenize dikkat edin, hareketsiz kalmamaya özen gösterin, bol bol su için, bir de en önemlisi uyuyun arkadaşlar. Yani belki söylemesi <laughs> uygulamasından çok daha kolay ama yani ben burada elbette uykunuza ve dinlenmenize dikkat etmenizi önereceğim. Başka da bir şey diyemeyeceğim. Şimdi benim tavsiyelerimden sonra Discord sunucumuzun kullanımı için Süheyla sen biraz istersen bir tutorial göster bize.
Gelelim karmaşık gibi görünen ancak kullanımı çok basit olan Discord sunucumuza. Discord kanalları ve kullanımları genel olarak nasıl olacak ona bakalım.
Sıkça sorulan sorular ve Jam El Kitabı kanallarımızı bilgi almak için okuyabilirsiniz. Bu kanallar özellikle daha önce Jam'e katılmayanların okuması gereken kanallar. Jam sürecinin işleyişini anlayabileceğiniz ve genelde aklınıza bir soru takıldığında cevaplarını bulabileceğiniz yerler. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Ana kanallarımızdan bilgilendirme kanalı ise çok önemli. Tüm etkinlik boyunca yapacağımız duyuru ve bilgilendirmeler için kullanacağımız kanal. Bu kanalı Jam sürecinden kopmamak ve süreci gözlemlemek için takip etmeniz gerekiyor. Göz ardı etmeyin, atılan mesajları mutlaka okuyun. Eğer bir ekibe girmek isterseniz, ekibinize katılımcılar eklemek istiyorsanız ekipleşme kanalını kullanabilirsiniz. Herhangi bir konuda yardıma ihtiyacınız olduğunda da yardımlaşma kanalını kullanabilirsiniz. Mesela programlama alanında veya tasarım anında bir hata çıktı. Bu tarz ve benzeri birçok problemde daha deneyimlilerden bu kanalı kullanarak yardım alabilirsiniz. Sohbet kanalımızda Jam boyunca sohbet edip birbirimizle iletişim halinde kalmamızı sağlayacak olan kanal. Lütfen bu kanalı da kullanıp iletişime geçin ki sohbet edelim, Jam'in tadını hep beraber çıkarabilelim. Bunu yazılı olarak yapmak zorunda da değilsiniz. Kullanmanız için sesli kanallarımız da var arkadaşlar. Neler yapıyoruz kanalımızda üzerinde çalıştığınız oyunların aşamalarını paylaşmak isterseniz kullanabileceğiniz kanal. Kullandığınız asetleri, oyununuzdan fotoğrafları, videoları atabilirsiniz. Kanalı nasıl kullanacağınız tamamen size kalmış. Karşılaştırma yapmak ve oyunlarınızın nasıl değiştiğini gözlemlemek açısından bayağı faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki slaytta da sesli kanallar üzerinde konuşacağız. Fotoğraf albümü kanalı ile devam edebiliriz. Fotoğraf albümü kanalı Jam sırasında çektiğimiz tüm fotoğrafları atmamız için var. Ekip arkadaşlarınızla beraber Discord üzerinden konuşuyorken, oyun geliştirirken, sohbet ederken fark etmez. Jam boyunca çektiğiniz her fotoğrafı kanala atabilirsiniz. Bunları Google fotoğraflarda birleştirip sizinle paylaşacağız ve çok güzel anılar biriktirmiş olacağız. Son olarak oyun sunumları için olan sesli kanallarımızdan bahsedelim. Konferans salonu kanalında katılımcıların toplanması gereken durumlar sırasında kullanılacak bir kanal. Bu kanalın amacı tüm katılımcıların bir arada olması. Yayın kanalı da yayını yapan insanların bulunduğu ve ekiplerin sunum sırasında oyunlarını gösterip sunacakları kanal diyebiliriz kısaca. Ekipleşme için Discord kanallarından bahsettim. Şimdi ekipleşmenin nasıl olacağını istersen senden dinleyelim Bilgehan.
Tabii. Gördüğünüz gibi bir ekipleşme tablomuz var arkadaşlar. Tanışma etkinliğinden sonra bir de ekipleşme süresi gerçekleştirecek. Bu tablo üzerinden ekipleşmenin takibini yapıyor olacaksınız. Yani bu tablo sizin ekipleşme sürecini kolay şekilde gerçekleştirebilmeniz ve takip edebilmeniz için oluşturuldu. Linki de Discord kanalında bulabilirsiniz. Ekipleşme tablosu katılımcı listesi, ekipler ve ekip üyesi arıyoruz sayfalarından oluşuyor. Bu sayfalar bütün ekipleşme sürecinde aktif olarak kullanacağımız sayfalar.
Katılımcı listesi sayfasını gerekli bilgilerinizle doldurabilirsiniz. Listede bulunan kutucukları işaretleyerek ilgi alanlarınızı belirtebilirsiniz. Not kısmında da işte kullandığınız programları, ilgilendiğiniz konuları belirtebilirsiniz. Aradığınız ekibe veya ekip üyelerine dair bilgileri not edebilirsiniz. Sadece burada kritik olan konu başka katılımcıların bilgilerinin değiştirilmemesi gerektiği. <laughs> Lütfen başkalarının bilgilerini değiştirmeyin arkadaşlar. Listede de hatalı bir müdahale yaptığınızı düşünüyorsanız Jam görevlilerine ulaşabilirsiniz. Onlar gerekli düzeltmeleri sağlayacaklardır. Bilgilerinizi doldurduğunuzu ve yeri geldiğinde güncellediğinizi düşünelim. Bu aşamadan sonra bu listeyi kullanarak ekipleşmek istediğiniz insanlarla ekipleşme kanalından onları etiketleyerek veya direkt mesaj atarak iletişime geçebilirsiniz. Katılımcı listesinin aktif ve güncel bir şekilde kullanılması ve modere edilebilmesi için verimli ve doğru şekilde kullanılıyor olması çok önemli. O yüzden yukarıdaki söylediğim konuya dikkat ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi biraz ekipleşme ile alakalı tiyolardan bahsedeyim. Katılımcı listesindeki notlar ve ilgi alanları burada çok önemli. Burada çalışmak istediğiniz ekip veya işte eklemek istediğiniz ekip arkadaşlarını bunlara bakarak referans alabilirsiniz. Haliyle ekipleşme tablosundaki ekip üyesi arıyoruz ve katılımcı listesi sayfalarını takip etmek çok önemli olacak bu noktada. Aynı şekilde Discord'daki ekipleşme kanalını da aktif şekilde kullanmak bu ekipleşme sürecini sizin için çok daha kolaylaştıracaktır. Bir diğer bahsedeceğim ekipleşme tüyosu ekip kanalları. Jam ekiplerinin kullanması için açılmış pek çok kanal görebilirsiniz Discord sunucusunda. Var olan ekibinizle veya ekipleştikten sonra bu kanalları metin kanallarına mesaj atıp claimleyebiliyorsunuz, ayırabiliyorsunuz kendiniz için. Kaptığınız odayı da Jam görevlileri sizin için ayıracaklar. Jam boyunca kullanacağınız kanal burası olacak. Ekstra bir kanala ihtiyaç olursa yine Jam görevlileriyle iletişime geçip yardım alabilirsiniz. Burada da yine altını çizmek istediğim bir konu var. Ekiple değil tek başınıza çalışıyorsanız da oyun sunumlarına katılabilmek için bu kanallardan birini ayırtmanız gerekiyor. Lütfen bu konuyu atlamamanızı rica ediyorum. Son bahsedeceğim ekipleşme tüyosu da ekipler sayfasının ekip üyelerinin eklenmesi konusu. Ekibinizdeki güncellemeleri buraya eklerseniz tablonun aktifliği ve güncel tutulması için önemli. Katılımcı listesinde de ekip adı ve oyun bu sayede otomatik güncelleniyor olacak. Ekibinizin kanalıyla ve Jam boyunca karşılaşacağınız tüm problemlerle Jam görevlileri ilgileniyor. Bu durumlarda olası problemlerde Jam görevlileriyle iletişime geçebilirsiniz. Jam'in, yani burada şunun ayrımını yapmak gerek. Jam işleyişiyle ilgili bir problem olduğunda Discord görevli kanalına, oyun yapımıyla ilgili bir problem yaşadığınızda ise yardımlaşma kanalına yazıyor olmanız çok kritik. Böylece çok daha kolay sonuca ulaşırsınız. Ayrıca buradan tüm Jam görevlilerine de teşekkür ediyoruz. Planlama ve uygulama süreçlerinde bütün Jam görevlileriyle birlikte yürütüyoruz bu işi. Siz olmasaydınız ne yapardık demek istiyorum.
Son olarak genel kurallarımızdan bahsedelim. Discord sunucusundaki kuralları buraya eklemedik çünkü Discord sunucusuna girdiğiniz anda onları zaten kabul etmiş oluyorsunuz. Eğer okumadıysanız da sunumdan hemen sonra Discord'daki kurallar kısmını okumanızı rica ediyoruz. Burada ise şu üç kuralın altını çizmek çok önemli. Ekip adlarını seçerken diğer insanları rahatsız etmeyecek şekilde seçmemiz çok kritik. Ve uygunsuz içerik olmayan oyunlar tercihimiz. Ve eğer ki etkinlikten ayrılmanız gerekiyorsa sanki bunu ekip arkadaşlarınıza bildirseniz çok süper olur. Çünkü herkes emek verecek burada. Öyle bir üzüntü yaşamak kimse istemez. Kuralları da kısaca bahsettiğime göre artık sunumun en heyecanlı yerine geçebiliriz. Temayı öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Bilmem sen ne düşünüyorsun Süheyla?
Evet, heyecanla bekliyoruz temanın ne olduğunu öğrenmek için.
Ne gelecek sence?
Bilmiyorum diyeceğim ama
Birçok opsiyon vardı. Acaba ben de çok merak ediyorum ne gelecek yani. O zaman temayı gösterelim. Every input does two things'miş temamız. Evet. Benim tahmin ettiğim tema geldi. Bilmiyorum senin tahminin bu muydu ama.
<laughs> değildi. Hiç beklediğim bir tema değildi. Bilmiyorum.
Ha, bir dakika, senin tahminin başka. Okey. Ne tip bir oyun? Daha çok puzzle mı gelir acaba? Neyse. Bunları o zaman konferans salonunda konuşabiliriz arkadaşlar. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Tanışma etkinliğimiz konferans salonunda gerçekleşecek. Discord kanalımızda. Orada birbirimizle tanışıp Jam sürecini artık başlatabiliriz. Hepinize başarılar diliyorum. Çok güzel oyunlar göreceğimize ben eminim.
Başarılı.
Sevgiler, saygılar. Süheyla'cığım sana da teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Doruk Bey'e de teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşlar görüşmek üzere kanalımızda.